Al sana. Kaç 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 kaç. Allahu Ekber. Allah. Ya bir türlü adamları öldüremedim ya. Bir türlü bir türlü bir türlü. Ölmüyorsunuz. Ölmüyorsunuz. Beni hiçbir şey durduramaz. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ertesi sabah günler sonra.
Ya sabah günü okul mu olur ya? Uyanamıyorum. Neden okul olmak zorundaydı ki?
Hala oynam nasıl bitiremediğimi anlamıyorum. Bit kafan içinde bitmiyor bitmiyor. Onu öldürebilirdim. Onu öldürebilirdim.
Ya oyun derdindesin ya. Pardon, annem kaldırmadı da. <laughs> Merhaba.
Sen kimsin böyle?
Ha, siz kafaya takmayın ya. Ben arada sırada öyle giriyorum zaten.
Yo yo merhaba tayfa. Yo. En güzel oyun. Yaşam burada. Eğlence burada. Hiç kimse karışamaz. Sen sakin ol yeter ki. Eğlenceyi bana bırak. Funay en iyi oyun. Ne haber bu ne?
Çocuklar hadi herkes yerine. Derse başlayacağız. Hadi hadi önünüze dönün. Bu ne kalabalık ya. Hadi. Başlıyoruz. Trigonometriyi 30'la çarparsak sonra sinüs gelirse. Lan bırak kalemimi. Ne oluyor çocuklar orada? Bir susun ya. Bir sus. Size ahlak öğretmediler mi ya? Neyse. Trigonometri artı kosinüs ile sinüsün birleşmesiyle tanjant olabileceğini...
<laughs>
Müdürün odasına hemen.
Yo, gitmeyeceğim ki ben. Asla.
Demek öyle. Git lan buradan. Bu kadar gerek var mıydı hocam? Neyse evet. En son trigonometri metresinde...
Hocam pardon, trafik vardı. Aa, selam.
Çık dışarı, manyak mısın sen?
Merhaba hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sizin ananız babanız size ne yediriyor acaba? Ha? Siz manyak mısınız oğlum? Siz adam olmayacak mısınız? İyi misiniz siz? Neyse. Trigonometri...
Sizin işinizi bitireceğim. Öyle mi? Ha, şunu bir alayım. Aa eyvah. Altın freni. Selam.
Bence telefonla oynamamalısın. Hoca zaten çok gergin. Yapma bunu.
Ya senin başlarım hocana da mocana da. Hocam hocam şu çocuğa bir şey deyin ya, Allah Allah. Ne doğru düzgün oturun ne doğru düzgün dinler.
Al şu çocuğu ya, Allah Allah. Defolsun gitsin ya. Aa! Bir daha beni rahatsız etmeyin ya. Allah Allah.
Kardeşim sana ne oldu?
Bir şey yok.
Hadi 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 toparlanın artık, toparlanın. Ödevleri çıkarın bakayım. Artık ödev zamanı.
Ne? Ben bütün gün oyun oynadım. Ödev mi? Herkes ödevlerini çıkartıyor. Ben ne yapacağım şimdi?
Çıkar oğlum ödevini.
Hocam ben unuttum ödevimi.
Ödevini unuttun mu? Sen ne dedin?
Hocam özür dilerim.
Ya ne yapıyorsun kanka ya? Ödümü patlattın. Ne yapıyorsun ya?
Bir şey olmadı mı yani? Ödev yok mu? Ha, sadece bir kabusmuş. Bitti, her şey geçti. Sakin olabilirim.
Evet çocuklar, derse başlayalım artık.
Ah, sakince uyuyabilirim.